Ülkemizin birçok bölgesinde, özellikle Akdeniz bölgesinde yetişen bir bitki var ki sağlığımız için büyük faydası bulunmakta. Ama birçoğumuzun evine bile girmemiş bir bitki. Sağlığımızı tehlikeye atan birçok besini evimize sokarken asıl faydası olanları maalesef almıyoruz. Akdeniz ikliminde daha fazla yetişen bir bitkiden bahsedeceğiz. Evet, bahsedeceğimiz bitki murt meyvesi. Genel olarak murt ya da hambales adıyla bilinen Mersin, hambales gibi farklı adlarla da anılan bu bitki küçük ağaç, ağaççık ya da çalı olarak söz edilen boyu en fazla 5 metreye kadar çıkabilen bir bitki. Genellikle Akdeniz ikliminin hakim olduğu alanlarda kendiliğinden yetişmektedir. Gelin şimdi murt hambales ne anlama gelir? Daha detaylı bakalım, arkasından faydalarını sizlere aktaracağız ve nasıl tüketmemiz gerektiği konusu çok daha önemli. Bunu da atlamayın, bunu da sizlere birazdan aktaracağız. Öncelikle murt hambales nedir? Murt meyvesi Çukurova ikliminde yol kenarlarında, dağlık alanlarda kendi kendine yetişen bir meyve. Diğer bir adı hambales olan meyve genellikle Mersin bölgesinde ve Akdeniz ikliminde yetişmekte. Meyvenin keşfinden sonra Marmara ve Ege bölgelerinde yetişmeye başladığını unutmayın. İçeriği daha çok incire benzer, çekirdeklerden oluşan bir yapısı bulunmakta. Genellikle sarı ve kahve tonlarında olgunluğunu tamamlar. Sarı renk hakimken ekşi bir tada, olgunlaştığında ise oldukça tatlıdır. Pek çok bölgede ilaç niyetine kullanılmaktadır. Vücut için pek çok faydayı içeriğinde barındıran murt, yumuşak dokulu ve küçük yapılıdır. Mayhoş bir tada sahiptir ve taze olarak yenilmesi tavsiye edilmektedir. Çalı formuna yakın olan gövdesinde dal yapıları 5 metreyi geçebilir. Sarı ve kahverengi dışında kırmızı ve siyah renk tonlarında olan türleri bulunmaktadır. Murt yabani bir meyvedir ve yabani bitkilerin bakımı ve aşılanması kategorisinde yer almaktadır. Raf ömrü ise kısadır. Siyahlaşmış meyveler en sık Aralık ve Şubat ayları arasında görülmektedir. Hafif tatlı fakat lezzetli bir aroması bulunmaktadır. Rengi dönmeye başladıkça meyvenin tatlılık oranı da artmaktadır. Evet, şimdi gelelim murt bitkisinin faydalarına. Bakınız ne tür faydaları var. Kötü kolesterol ve şeker sorununun çözümünde bizim yanımızda yer almakta. Kolesterol ve şekerin dengelenmesine destek olmaktadır. Yaprakları çay gibi demlenip cilde sürüldüğünde sivilce ve akneleri hızlıca iyileştirir. Cildin ışıl ışıl ve pürüzsüz olmasına yardımcı olur. Özel içeriği dolayısıyla doğal balgam sökücü olarak fayda sağlamaktadır. Damarların sağlıklı kalmasında önemli bir rolü bulunmaktadır. Kalp damar hastalık ve rahatsızlıklarına karşı koruyucu olmasıyla dikkat çeker. Varis oluşumunu önler ve varisli bölgelerin düzelmesinde etkili olur.
Mide sıkıntılarını bertaraf etmeye yardımcı olur. Mide bulantısı ve kusma gibi sorunların yaşanmasının önüne geçer. Mideyi rahatlatma özelliği aynı zamanda sindirim sistemine pozitif yönlü katkı sağlar. Sindirim sistemini düzenleyerek iştah açıcı ve artırıcı bir etkisi bulunmaktadır. İltihaplanmaları iyileştirir, egzama gibi deri iltihaplarından akciğer iltihaplanmalarına kadar geniş bir düzeltici etkisi bulunmaktadır. Yaprakları antibakteriyel özellik taşımaktadır. Bağırsak ağırlığını gidermede murt meyvesinin faydaları arasında yer almaktadır. Evet, şimdi merak ettiğimiz bir başka sorunun cevabı. Murt meyvesi nasıl tüketilir ve neye iyi gelmektedir? Murt meyvesinin kullanım alanı oldukça geniş. Murt ağacı meyvesi ve yaprakları bilhassa geniş bir kullanım alanı ve fayda sağlamaktadır. İlkin meyve olarak tüketilebilir. Tada aşina olanlar için keyifli bir besindir. Biraz önce sizlere aktardık. Cilde uygulanabilir. Reyhan gibi diğer bir takım bitkilerle karışım hazırlanarak cilde uygulanması, cildin arındırılması ve temizlenmesinde etkili olmaktadır. Murt meyvesini suda bekleterek elde edilen sıvı, bebeklerin vücudunu temizlemek için kullanılmaktadır. Vücut sağlığı için oldukça önemli. Antiseptik özelliği enfeksiyon oluşumunu önlemektedir. Soğuk algınlığını gidermek için kaynatılıp içilmesi oldukça faydalı. Meyvenin bağışıklığı güçlendirme ve kanserli hücre oluşumunu giderme etkisi olduğu bilinmektedir. Murt meyvesinin içeriğinde yer alan sitrik asit, uçucu yağ ve doğal şeker, şeker rahatsızlıklarını gidermede kullanılmaktadır. A vitamini barındırması göz sağlığı için tüketmeye elverişli bir alan sunmaktadır. Yaşın ilerlemesiyle oluşan görme zorluğunda göz sağlığına pozitif katkı sağladığı bilinmektedir. En sık uygulanan tariflerden birinde yaklaşık 250 gram murt meyvesi yaprağı kaynatılmaktadır. Dinlendirildikten ve süzüldükten sonra içilmektedir. Bu tarif mide ya da bağırsak ağrısını gidermede kullanılmaktadır. Cilt bakımı amacıyla kullanmak isteyenler yaklaşık 200 gram murt meyvesini 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve 6 adet reyhan yaprağıyla karıştırarak maske yapabilirler. Peki hambalesin bir zararı var mı? Faydasından sizlere bahsettik. Varsa nedir? Hafif buruk, mayhoş diyebileceğimiz lezzeti ve içindeki bolca çekirdeği nedeniyle damakta ilginç bir tat bırakan bu meyve ne yazık ki öyle avuç avuç yenebilecek bir şey değil. Seveni çok sevse de ölçülü bir şekilde yemekte fayda var. Aksi halde boğazda ve dilde kaşıntı gibi şikayetler ortaya çıkar.
Daha da önemlisi, biraz önce saydığımız birçok faydalı etkisi aşırı kullanım nedeniyle zarara dönüşür. Eğer alerjik bir bünyeniz varsa ya da yediklerinizden etkilenebilecek kronik ciddi bir rahatsızlığınız varsa elbette hambelesi yemeden önce doktorunuza danışmanız önem arz etmektedir. Onun onayını aldıktan sonra tüketmeye başlamanız çok daha önemli. Sözün özü, sağlığınızı tehlikeye atmayın. En ufak bir kuşkunuz varsa bile hambelesi yemeden önce mutlaka doktorunuza, beslenme uzmanınıza danışın. Çünkü sağlık, biliyorsunuz, her şeyden önemlidir. Evet, videomuzun sonunda şu önemli uyarıyı yapmamız gerekir. Aslında birçok videomuz için bu geçerli. Bu videomuz bilgilendirme amaçlıdır. Reçete niteliği taşımamaktadır. Bu videomuzdaki bilgiler dahil olmak üzere doktorunuzun sizin için uygun görmediği hiçbir yöntemi denemeyin. Evet, biraz önce bahsettik. Belki bir takım bitkilere karşı sizin vücudunuzun alerjileri olabilir. Başkalarına fayda sağlayan bu bitkiler size oldukça zarar verebilir. O yüzden öncelikle nelere alerjinizin olduğunu bilmeniz çok daha önemli. Meyveleri tüketirken bütün meyveler için bunun geçerli olduğunun altını çizmekte ve sizlere hatırlatmakta fayda görüyoruz. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Sizlere hambales meyvesinin vücudumuza vermiş olduğu faydaları ve zararı varsa bu zararları neler anlatmaya çalıştık. Videomuzun fayda sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olarak paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.